Vazgeçerler. Dolayısıyla intizarın anlamlı hali sona kadar varan halidir. Yarı yolda kaldıysa ve koptuysa bağlantıdan o ana kadar bekledikleri de ziyan olur. O yüzden hani bu kadar bekledin bekledin, bari bekle de sonuca kavuş derler. Yani bir şeyi beklediğiniz zaman beklediğiniz kadar da sermayeyi oraya akıtmış oluyorsunuz. Eğer ki bir tarihte bir karikatür görmüştüm, böyle adam kazmayı vuruyor dağın içerisine, dağın dibinde vura vura kazmayı ilerlemiş ama tabii biz kesit gördüğümüz için bu tarafta artık boşluk var. Birkaç kazma sonra açılacak önüne çıkış. Fakat eğer o kadar şeyden sonra vazgeçecek olsa kıyıdan sonucu kaçırmış olacak. Allah Azze ve Celle bekleyişimizin ucuna öyle bir ifadeyle güç ve kuvvet kattı ki daha hayatın içerisinde bize buyuruyor ki لَا تَدْرِي لَعَلَّ اللّٰهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَٰلِكَ أَمْرًا. Bilemezsin. Belki Allah bir adım sonra, hemen sonra bambaşka bir durum ortaya çıkarabilir. Bambaşka bir ortam, bambaşka bir imkan yaratabilir. Dolayısıyla beklerken koşulların sıfırı göstermesi, zorluğun dibe vurması kul açısından aslında sona yaklaşıldığının bir alameti olarak ifade edilir. Çünkü Resullere Cenab-ı Hak vaat ettiğini onlara gerçekleştirdiği süreçte de Allah'ın Resulleri, bizatihi peygamberler yalanlandıkça, aşağılandıkça, küçük düşürüldükçe hep Ya Rabbi daha ne kadar bunu çekeceğim, bu zorluğun altında ne kadar kalacağım, ümitsizlik sınırına kadar gelmişler. Hatta اِذَا اسْتَيْأَسَ الرُّسُلُ, Rasuller ümitsizlik ile baş başa gelince وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا, ve galiba yalanlandık veya yalan bir durumda kaldık. Yani yalan bir ümide bağlandık. Galiba biz yanıltıldık diyecek düzeyde artık ümitsizliğe doğru yüz tutmuşken hatta dedi Cenab-ı Hak. Yani bu olmamış ama oraya o kadar gelip dayanmış. Hatta اِذَا اسْتَيْأَسَ الرُّسُلُ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا جَاءَهُمْ نَصْرُنَا. Yardımımız onlara geldi, yetişti. Bu galiba bizim bildiğimiz bir senaryo. Çünkü bakıyorum bazen izlediğimiz filmlerde bile kötü zirveyi zorladığında Dünyası yıkılıyor, her şey başına yıkılıyor. Her şeyi artık tamamladığı son kertede istediği her şeyi sonuçlandıracağını en muktedir olduğu anda bütün dünyası yıkılıp her şey berbat oluyor. Kötünün sonu filmlerde bile böyle oluyor. İyinin de sonu genelde en dibe vurduğunda, en çaresiz, artık her şeyi bitti dediğinde, hani izleyicinin nefesi boğazında düğümlendiğinde artık nefesini tutup izlemeye devam edemeyecek bir ana geldiğinde birdenbire denklem bozuluyor. İyinin lehine öyle bir sürpriz bir şey oluyor ki iyi sonuca kavuşuyor, kötü olanca tedbirine, hazırlığına, olanca gücüne, kuvvetine rağmen yerle bir oluyor. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışında yıllar yılı uğraşıp sonra çıkabilmişken gelip denizin kıyısında kalmaları, Firavun'un olanca kudretiyle gelip onları yakalaması ve artık bu kadar uğraşı, bu kadar çaba, yani hikaye burada bitti dedirten, o kadar bu film olsa izleseniz, Mısır'dan çıkışlarında o kadar zamanı, sabrı, o kadar uzun müddetli, sonunda Firavun'un ağzından, o da bir sıkıntı döneminde bir müsaade alıp çıkıyorlar. O da olmuyor, Firavun gelip yetişiyor. Yani eğer yetişip bunları bir daha Mısır'a götürürse izlediğiniz film de boşa gidecek. Yaşananlar, her şey boşa gidecek. Muktedir, kuvvetli ordularıyla geldi. İsrailoğulları zaten görünce فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Dediler ki biz bittik. Biz bittik dediler. اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Yetişti, biz kuşatıldık. Bu kadar bekledik, sonunda kıl payı kaçırdık, kaybettik. قَالَ كَلَّا. Musa dedi ki aleyhisselam, hayır. İnne ma'ya Rabbi. Rabbim benimle birlikte. Dolayısıyla intizar yalnız başına değil. İntizar Allah'la birlikte. Çünkü Cenab-ı Hak "Vallahu ma'as sabirin" dedi. Allah sabredenlerle beraberdir. Bir ayet daha var. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Dolayısıyla kul Cenab-ı Hakk'ın maiyetinde süreci beklediğini bilirse, Allah Azze ve Celle'nin kendisine eşlik ettiğini bilirse, en kötünün, en zorun artık zirve yaptığı bir anda, kendisi açısından her şeyin dibe vurduğu bir anda Meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman diyeceği bir anda Ela inne nasrallahi karib. Cenab-ı Hak dedi ki Allah'ın yardımı yakındır. Biz böyle bir sıkıntıya ve bekleyişe gebe bir hayatı yaşıyoruz. En çok da bunu bilmeye ihtiyacımız var. Zorlukların hakkından Cenab-ı Hakk'a duyduğumuz ümit ile intizar ederek mi geleceğiz, yoksa zorluklar kapımızı çaldığında Cenab-ı Hakk'a küsüp kızacağız, bize yaptığı bu şeye bak diyeceğiz, bu kadarını bize yaparken Cenab-ı Hak niye yapıyor, neden yapıyor? Belki oradan yol bulup kendimize Allah'la kavgalı hale geleceğiz. Bir de bazıları var ki bakmışsın, bunları, bu yaşanan sıkıntıları, bunlar varsa Allah yok demek ki demeye vardırıyor. Kötülük varsa demek ki hayatın iyi bir sahibi yok demek ki. Olsaydı bu kötülüğe müsaade etmezdi. Çünkü iyi diyorsunuz, o zaman iyi olan kötüye rıza göstermez. Burada yaşanan bunca kötülüğü demek ki yok ki ses çıkarmıyor, ilişmiyor. Halbuki hayatı iptila olarak Cenab-ı Hakk'ın bizleri iyisiyle kötüsüyle sınadığı bir süreç olarak bilenler tek parolaları vardır. Sona doğru ilerlemek, bir an önce çıkışa doğru iyi bir şekilde, iyi bir birikimle çıkışa ulaşmak. Çünkü sürecin kendisi zorlu bir süreç ama bunu tayin ve takdir eden Allah Azze ve Celle'nin kendisidir.